Herkese merhabalar. Bugün Anadolu Bursiyerleri Mezun Sohbetlerinde Halil Aydın ile beraberiz. Sevgili mezunumuz. Halil'cim nasılsın?
İyiyim Aslı'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ben seni çok iyi tanıyorum. Birlikte çalışma fırsatı da bulduk tanıtımlarda. Hem de bir Anadolu Bursiyeri olarak çok yakından seni tanıyorum.
Hı.
Ama aday öğrencilerimiz için biraz kendini tanıtır mısın?
Tabii ben 2013 girişli hukuk öğrencisiyim. Koç'ta 6 yıl okudum. Ondan sonra bir Big Four şirketinde stajımı yaptım. Hukuk stajımı yaptım bir yıllık. Sonra şu anda tekrardan başka bir şirkete geçtim. Hukuk firmasında çalışıyorum avukat olarak. Böyle.
Çok çok güzel, harika. Şimdi biz aday öğrencilerimiz için kısa kısa böyle videolar çekiyoruz.
Hı.
Aslında işte hem Anadolu Bursiyerleri programını hem Koç'ta öğrenci olmayı anlatmak için çekiyoruz. Anadolu Bursiyerleri programından o yüzden biraz bahsetmek isterim. Çok dolu dolu bir program aslında, bizim birçok şeyi, fırsatı size verdiğimiz bir program. Sizler de farklı farklı şekilde bundan faydalanıyorsunuz. Sen nasıl faydalandın? Anadolu Bursiyeriyken neler yaptın? Biraz ondan bahseder misin?
Yani bu 6 yıllık süreç benim için güzel geçti. Zaten Anadolu Bursiyerliği Bürosu'yla da ben genelde iletişim halindeydim. Onun sonunda zaten bir de yurt dışında eğitim alma imkanım oldu. Değişim programına katıldım, İngiltere'ye gittim. Orada yine Law School'da dersler aldım. Bu süreçte işte okulumda sponsorlarım da bana destek oldu, sağ olsunlar. O da bir Anadolu Bursiyeri için bence güzel bir şey, güzel bir opsiyon yine.
Burada
Hı hı.
evet, yani belki burada şundan bahsedebiliriz. Aday öğrencilerimizin merak ettiği bir konu aslında. Değişim programlarına gittiğimiz takdirde yine burslu olarak mı gidiyorsunuz? Yine bir cep harçlığı alıyor musunuz? Sen İngiltere'ye gittiğinden bahsettin ki herkesin de çok isteyeceği bir şeydir bence. Bursun kesildi mi? Aynı bursu almaya devam ettin mi? Nasıldı o süreç?
Yok şöyle burslarımız devam ediyor. Onun dışında hatta tek seferliğe mahsus bir yurtta kalmadığımız için yurt bedelini de bize bir tek seferliğe mahsus bir ödeme yapıyorlar. Sponsor desteği de olabiliyor duruma göre. Mevcut burslar da devam ediyor.
Yani onun dışında hiç kesilen bir burs falan vesaire hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Gayet sanki Koç'ta devam ediyormuşsunuz gibi. Hatta üzerine sponsor desteği de alınarak vesaire gidilebiliyor yani.
Evet, en çok korktukları.
Ekstra bir ödeme vesaire çıkarılmıyor açıkçası, yani onu söyleyebilirim.
Evet, çünkü öğrencilerimizin en çok korktuğu şeylerden bir tanesi bu oluyor.
Evet.
Değişim programları sırasında ya ben işte daha fazla bir şey harcamak zorunda kalırsam diye. Peki şeyi sormak istiyorum. Anadolu Bursiyeri olmak sana ne ifade ediyor? Şu an mezun oldun artık. Duyuyorsun, her yerde görüyorsun programımızda. Hep iletişimdeyiz. Ne hissettiriyor sana?
Yani verdiği güzel hisler var. Ben mesela ilk günlerimi de hatırlıyorum. Nasıl bu programdan nasıl haberimin olduğunu da hatırlıyorum. Mesela bana felsefe hocam söylemişti. O broşürünü getirmişti. Bir şekilde haberdar olmuştum. Sonra geldim işte mülakatlardı, süreçti vesaire. Kabul aldım. Benim için güzel güzel çok iyi oldu. Yani hayatımda güzel değişikliklere vesile oldu diyebilirim.
Olmasaydı ne olurdu? Yani Anadolu Bursiyeri...
Yani o olmasaydı tabii olmasaydı kısmını ben çok bilemiyorum. <laughs> Çünkü olmasaydı belki haberim olmayacaktı ama yani benim için çok güzel oldu. Ben hep artılarını görmeye çalıştım. Hep zaten birçok artısı oldu benim için. Hani yani sonuçta bir Koç Üniversitesi mezunu olmakta iş hayatına girdiğinizde vesaire de çok onun etkisini görebiliyorsunuz. İşte eğitim açısından somut olarak iş hayatında onları uygulayabildiğiniz zaman yine bunun meyvelerini alabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz yani. Bu açıdan çok çok önemli bir şey.
Evet.
Yani insan mezun olduktan sonra da bazı avantajlarını daha iyi tartabilme, görebilme imkanına sahip oluyor. İçindeyken hatta ben bu kadar çok şey değildim ama sonradan daha bir onun bilincine varabiliyorsunuz. Koç mezunlarıyla karşılaştığınız zaman oradaki sinerjiden vesaire olan biteni anlayabiliyorsunuz yani.
Evet, değil mi? İş hayatında çok karşılaşıyoruz. Çok iyi yerlerde olan mezunlarımız var. Hepsi birbirine destek oluyorlar.
Evet.
Ve bu çok güzel bir şey. O ilk güne biraz geri dönelim mi? Şimdi çocuk aslında hani o biraz o 18 yaşından yeni çocukluktan aslında yetişkinliğe geçtiğimiz dönemde tam da bu sınava giriyoruz. İşte bu okul tercihleri yapılıyor. Sen o dönemimi hatırlıyorum dedin. Bir öğretmenin yardım ettiğini söyledin. Şimdi tam o aşamadalar. Ne önerirsin adaylarımıza?
Yani bu kesinlikle mesela şanslarını denesinler yani ki bu iş çok şansa da kalmıyor sonunda, mülakatlar vesaire. <clears throat> Hala kompozisyon yazıyorlar mı bilmiyorum. Kompozisyon yazacaklar değil mi?
Yazıyorlar.
Hani orada kendilerini gösterebilirler mesela. Yani sonunda da bir objektif bir değerlendirme olacaktır. İlla bence denesinler şanslarını. Hani diğer okullara nazaran avantajlarını göreceklerdir diye düşünüyorum.
Evet. Denemeye de korkuyorlar.
Hepsinin bu sürece aslında fayda var yani. Ve yani olması yani en kötü senaryoda bile onlar için bir tecrübe olabilir ve hani buradan öğrendiklerini başka yerlerde kullanma fırsatları olabilir yani.
Evet, çok doğru. Biz de bunu tekrar üstünden de geçelim. Mutlaka şu anda başvuru formlarımız zaten aktif olan dönemler içerisinde başvurularınızı yapabilirsiniz. Zaten son aşamada biz size soruyoruz. Siz hala istiyorsanız bizim üniversitemizi, bursu o zaman zaten karşılıklı anlaştığımız takdirde veriyoruz. O yüzden bu bursun başvurusunu yapıp kenara koyabilirsiniz. Bu sizin için, hayatınız için bir alternatif olur. Tüm sunumlarımızda bunu söylüyoruz zaten. Sadece buna odaklanmadan başka alternatifler de yaratabilirsiniz kendinize sevgili adaylarımız. Peki Halil'cim, bu süreçte biz Anadolu Bursiyeri mezunlarımızla sohbet ederken şunu da ben soruyorum. Şimdi bu süreçte biliyorsun bir bursiyer bağışçı dönüşümü var. O dönüşüm içerisinde de biz bağışçılarımızdan destek alıyoruz. Bir mesela mezun fonu var.
Hı.
Bu mezun fonuna da herkes başvuru yapıyor. Sizin aldığınız eğitimin aynısını yine öğrencilerimiz de alıyor. Bu dönüşüm için neler söylemek istersin? Yani tekrar bursiyerlerin mezun olup tekrar destek olması ve yeni öğrencileri okutması gibi bir şeyimiz var. Onu da tekrar söyleyelim buradan adaylarımıza.
Tabii yani bu döngünün içinde ben de mesela ileride ben de yer almak istiyorum mesela. Yani herkes kendi şeyine göre bir destekte bulunmalı diye düşünüyorum. Çünkü çok anlamlı bir program. Hani insanlara böyle o bazı sistemin veremediği şeyleri, o açıkları kapatabilen bir program. Hani yeri gelince, sırası gelince mezunların da burada rol alacağını düşünüyorum yani. Ve çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, eğitimde fırsat eşitliğini desteklemek için aslında hep beraber bu konuda çalışmalar yapmalıyız. Peki, çok teşekkür ederim. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok Aslı'cığım, çok sağ ol.
Adaylarımıza çok teşekkürler. Kendine
Hepsine bol şans diliyorum. Ve yani inansınlar ve bu iş için enerjilerini sarf edebilirler bence. Hani umarım onlar için de her şeyin en güzeli olur.
en hayırlısı olsun herkes için. Çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.